Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açacağız. Sonunda. Sonunda bin lirayı biriktirdim. Geliyoruz. Tuna iki mi bir mi? Tamam. İkinciyi açacağız şimdi. Bastım. Açılıyor. Açılıyor. Ve çok güzel bir şey geldi. Sıçrama diye. <laughs> Hmm, silahlar. Uf, çok iyi ya. Tuna çok güzel bir şey geldi. Ben bir daha bin lira biriktireceğim. Bu bölümün ikisi gelecek inşallah. Uf, çok güzel ya. Yanarlı dönerli. <laughs> Şaka şaka. Neyse.